Erdi, İsmail bastırıyor. Erdi yardımlaşabileceği bir arkadaşını bekliyor. Rıdvan ve yakından dokunuyor. Hemen yanı başındaki Samet topu dışarı atıyor, köşe atışı. Zeki, Osman kapıyor. Rıdvan. Zalat kalesini terk etti. Ceza alanı içinde yapılan bir müdahale ve Coşkun Kutay penaltı noktasını işaret ediyor. Karşılaşmanın 20. dakikası. İsmail sokuldu ve top ağlarda. Karşılaşmanın 21. dakikası Fenerbahçe İstanbul İnönü Stadı'nda penaltı golüyle Beşiktaş karşısında tek gollü üstünlüğü yakalıyor. Birol. Turan karşısında. Ve uçarak kafa vuruşunda Zalat köşeden önlüyor topu. Kadir. Cem. Ali. Kaleye doğru sokuluyor. Kale bomboş durumda ve Saffet dokunamıyor. Fenerbahçe Beşiktaş karşısında İsmail'in 21. dakikada penaltıdan attığı golle 1-0 üstün durumda. Turan kullandı atışı. Saffet, Ali, elverişli durumda şut ve Lukovcan'ın ellerine geliyor top. Zeki, yine Rıza, Zeki, kafa vuruşu Saffet'ten ve top kaleci Lukovcan'da. Rıza köşe atışını kullanıyor. Samet'in kafa vuruşu, Ali yakından dokunuyor. Lukovcan ayakta müdahale etti. Bir kez daha Lukovcan'ın müdahalesi. Karambolda topu uzaklaştıran orada Sedat oldu. Beşiktaşlar yeniden basıyorlar. Kadir'in ortası. Yine Sedat. Cem ve top dışarıda. Rıdvan. Ulvi karşısında. Şenol içeri doğru kaçtı. Şenol, Zalat. Çok güzel hareketler gerçekten. Yine Saffet. Cem'in ortası. Feyyaz, Ali ve top ağlarda. Karşılaşmanın 77. dakikası, 21. dakikadan beri yenik durumda olan Beşiktaş, Fenerbahçe karşısında Ali'nin golüyle 1-1'lik beraberliği yakalıyor. İşte bu golle. Beşiktaşlı Ali bu sezon 27. golüne adını yazdırdı. Sedat. Rıdvan yine peşinde Turan var. Turan müdahale etti. Saffet. Önder bastırıyor. Evet, bir oldan da sıyrıldı. Lukovcan kalesinden çıktı. Kale bomboş durumda. Yakından kafa vuruşu üstten geri geliyor. Ali'nin vuruşu da top ağlarda. 1-0'lık yenilgiden Beşiktaş Fenerbahçe karşısında 2-1'lik galibiyeti yakalıyor. Ali yine Ali. Önce 21. dakikada İsmail'le 1-0 öne geçmişti Fenerbahçe. Ardından Ali'nin golü geldi ve daha sonra yine Ali 85. dakika ve 1-0'lık yenilgiden siyah beyazlar 2-1'lik üstünlüğü yakalıyorlar.
İşte golü bir kez daha seyrediyorsunuz. Lukovcan kalesini terk ediyor. Lukovcan'dan sekiyor top. Feyyaz'ın kafa vuruşunda top üst direkten geliyor. Ali gol yollarında etkili olabilen bir oyuncu ve böylesine bir pozisyonu, böylesine elverişli bir durumu çok iyi değerlendiriyor. Beşiktaş Fenerbahçe karşısında şimdi 2-1 üstün durumda. Coşkun Kutay saatini kontrol ediyor. Sedat, Önder ve 90 dakikanın son düdük sesi. Evet, İstanbul İnönü Stadı'nda Beşiktaş Fenerbahçe karşısında 1-0'lık yenilgiden 2-1 oyunu galip bitiriyor.